İllallah Muhammedur Resulullah. Baş pehlivanlarımıza final müsabakasında hep beraber alkışlarla diyelim maşallah. Haydi aslanlar, Allah derman versin.
Allah derman versin başpehlivanlarımıza. Orhan Okulu ve Osman Kan ekranlarınızda son karşılaşma sevgili
Biten sivil pehlivanlar er meydanlı boşalsınlar. Evet, baş altında madalya töreni üçüncü. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böceğin pehlivanı Samet Ocak,
Hasan Sözü Temiz. Çok teşekkürler düşünceleriniz için. Samsun'a selamlar.
Antalya Dureller üçüncü, yine üçüncü. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'ın pehlivanı.
Serik Karakaş'tan Nail Temiz, Abdi Kök, Şaban Yılmaz pehlivanlara başarılar diliyor.
Yine bugün burada Nur Beach Otelleri Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mehmet Akif Kocakaya'nın pehlivanı Efe Atabey, Samsun Ladik üçüncü.
Antalya'dan Ali Ünal Sarı da bizleri izliyor. Selam gönderiyoruz.
İkinci on bir, yirmi yedi Nisan iki bin yirmi beş Pazar günü tüm güreş severleri Kumluca Karatepe Er Meydanı'na davet eden Kumluca Belediye Başkanımız Uzman Doktor Sayın Mesut Avcıoğlu'nun pehlivanı.
Araştırmacı yazar İsmail Yılmaz bizleri izliyor. Ankara'ya, başkentimize selamlar.
Yine bugün burada Kumluca'da faaliyet gösteren iyi gıdaların sahibi Kurtuluş Yıldız'ın pehlivanı Engin Can Akşit, Antalya Kumluca ikinci.
Serik Saraba diye anons ettirmesi lazım diyor.
Birinci Antalya Kumluca Belediye Başkanımız Uzman Doktor Sayın Mesut Avcıoğlu'nun pehlivanı.
Aynur Kayatepe,
Yine bugün burada Palan Notağı Mehmet Eke'nin pehlivanı.
Serikli hemşeriler köyüne kadar söylemesini istiyor Osman Kan'ın.
Ömer Yasin Gökkaya, Antalya Kumluca birinci.
Yaşayan efsane Ahmet Taşçı da bizleri izliyor.
Baş altı pehlivanlarımızın madalyalarını takdim etmek üzere Çetin Madencilik, Çetin Mermer, C T M Marble Yönetim Kurulu Başkanı.
Antalya Servisçiler Odası Başkanı Süleyman Şahin Başkanımız da yeni sezon hayırlı olsun kardeşim, iyi yayınlar diliyorum. Selamlar, saygılar sunuyorum demiş.
altı yüz yetmiş iki, altı yüz yetmiş üç, altı yüz yetmiş dördüncü Tarihi Elmalı Güreşleri Ebedi Altın Kemerli Güreş Ağamız, Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Hakan Çetin'i, yine Korkuteli Altın Kiraz Yağlı Pehlivan Güreşleri Güreş Ağamız, Bakılan Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Sayın
Evet. Son karşılaşma Osman Kan
Hamdi Sarıçebi, yine Çiçekler Grup Yönetim Kurulu Başkanı Samsun Kudüs Yağlı Pehlivan Güreşleri iki kez ebedi altın kemerli güreş ağamız
Antalya'mızın gururu.
Evet.
Sayın Halil İbrahim
Başpehlivanlık final mücadelesinde son taktikleri alıyor pehlivanlar.
Utkan Aslan'a ağalarımızı yalnız bırakmayalım.
Antrenörlerinden, hocalarından.
Evet, yine bu er
Yine
İkisine de baş, başarılar diliyoruz.
meydanında altın kalan
Antalya'mızın gururu Orhan Okulu,
Evet.
değerli ağamız Sayın Özkan Hasan Eminoğlu.
Özcan Özdemir, Elmalılı meydan başhakemi bugünün final karşılaşmasını yönetecek olan hakem.
Evet. Elmalı'dan bizleri izleyen İlyas Mışçı eşiyle beraber bizi izliyormuş. Buradan selam olsun. Tüm bizleri izleyen seyircilerimizden Allah razı olsun diyorum.
Evet, Atasporumuz güreşe maddi manevi desteklerini esirgeme kıymetli ağalarımıza teşekkür ediyor. Pehlivanlarımızın başarılarının devamını diliyoruz.
Orhan Okulu Osman Kan karşılaşması bakalım puanlama öncesi bitecek mi? Saatler kaçı gösteriyor? on dokuz otuz yediyi gösteriyor.
Evet. Aksu'dan Evet, Aksu'dan e, yağlı güreş izleyicisi, fanatik seyircilerimizden Mehmet Coşkun diyor ki Osman Kan benim favorim.
Akşam ezanı az sonra okunacak. Buyurun.
Göreceğiz Osman Kan mı yoksa Orhan Okulu mu kazanacak?
Babam Recep Toksöz, kayınpederim Mehmet Köseci bizleri izliyor. Kayınpederim Mehmet Köseci de
Tüm hastalarımıza, kayınpederinize Allah sağlık versin diyorum.
iki tane dev led ekran, Antalya'mızın tek televizyonu Kanal V olarak sürçülisan ettiysek. Bugün tabi belirli zamanlarda ekran olmayınca, ekranda sorun olunca bizden kaynaklanmayan bir durum. Güreşi anlatmakta zorluk yaşadık. Çünkü ekrana bakmayınca e, çıplak gözle er meydanından güreş anlatılmıyor.
Evet. Er meydanında karış çok kalabalık olduğu için karıştırabiliyoruz.
Kalabalık oluyor. Ama en azından ekran olduğu zaman dört çift karşılaşmayı ekrana sığdırabiliyorsun.
Evet değerli güreşseverler, bu güzel organizasyonun yapılmasında
Bir de yağ olunca, üst kıyafet de olmayınca pehlivanlar uzaktan hepsi birbirine benziyor.
Gazipaşa Belediyesi
Değil mi abi?
Evet.
Seçmek hemen anlık reaksiyon göstermek çok zor.
sunuyoruz.
Bir de yağlı güreşte yenişler ağır ağır değil, anlık saatse de yenilmiş oluyor, kaçırabiliyorsun.
Yine Kültür Müdürümüz
Evet.
Ahmet Arıcan'a özellikle teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Orhan Okulu ilk tur mücadelesine çıktığı gibi,
Daha istekli.
evet, güreş başlar başlamaz rakibini rahatsız etmeye, üstüne yürümeye, enseden, kasnaktan, paçadan, dört bir yerden, her taraftan bindirerek rakibinin psikolojikmen eksiltmeye çalışan bir baş pehlivan. Orhan Okulu, Orhan Okulu klasiği bu. Yani klasik Orhan Okulu'nun
Küçük boyda madalya töreni.
güreş tutması.
Orhan Okulu sadece kasnak paça değil, kafadan da çok oynar rakiplerini.
Tabii.
Şu anda olduğu gibi.
Önce hangisinde boşluk bulursa enseden çeker. Eğer enseyi kolladı mı kasna kaçırır, kasnağa yapışır. Paçaya iner. Yani ayaktaki rakibini şu andaki baş pehlivanlardan en çok rahatsız eden pehlivanlardan birinci sırada gelir Orhan Okulu. Ayakta yeter ki gününde bir Orhan Okulu izleyelim. Formda gününde olsun. İstekli olduğu zaman Orhan Okulu'nun karşısında durmak zor.
Antrenmanı seven bir sporcu Orhan.
Evet.
Ve antrenman disiplinini de çok seviyor. iki üç yıldır da aslında Kırkpınar hep iyi hazırlandı ama ee, kader, talihsizlik olmadı, gününde olmadı.
Sadece fiziksel antrenman hazırlığı yetmiyor. Mental olarak, düşünce olarak hazırlanmak da lazım.
Evet. Bir Mehmet Yeşileşil'e mağlup olmuştu, değil mi?
Evet.
Bir Cengizhan Şimşek'e mağlup oldu.
Üstün olduğu maçlarda kaybetti.
Bir de Mustafa Taş'a mağlup oldu.
Yani üstün gözüktüğü maçlarda Orhan Okulu mağlup oldu.
Evet.
Bu e, mental olarak e, fiziksel form yerinde, gücü kuvveti yerinde. Ama konsantrasyon, yani güreşin içinde kopmaması lazım. Bazen tabii ki hata yapmaması gereken tecrübeli baş pehlivanlardan Orhan Okulu. Çünkü Mehmet Yeşil Yeşil hata affetmez. O da iyi bir e, tecrübeye sahip. Şampiyon bir baş pehlivan.
Küçük boyda madalya töreni üçüncü.
Abdullah Başar, Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Akın'ın pehlivanı.
Tabi İsmail Balaban ve Ali Gürbüz'e göre iki yıl daha genç
Yine bugün burada
Evet.
Orhan Okulu. İki yıl belirli zamanlarda çok çok önemli.
Taylan
Belki yirmi yirmi beş arasında çok önemli olmayabilir bir baş pehlivanlık için ama otuz sekiz ile kırk, otuz altı ile otuz sekiz arasında çok kıymetli değil mi?
Sayın Ali Taylan'ın Abdullah Başar, Manisa Akhisar Selçuk.
Tabii çok çok. Yani küçükten başlayalım. üç yaşındaki çocukla beş yaşındaki çocuk bir olmuyor.
Yine üçüncü Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı pehlivanı Mustafa Naz, Antalya
Yaş ilerlediği zaman aynı şeye dönüyoruz.
Çünkü otuz beş yaşından sonra artık ister istemez ne kadar kendine iyi baksan da bir durağanlığa da vücut gidiyor baş pehlivanlıkta.
Döşemealtı Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'in pehlivanı
Yani baş pehlivanlarla konuştuğum e, mesela Ahmet Taş şöyle demişti, yani otuz beşten sonra biraz kendimi e, yetersiz hissetmeye başladım böyle.
Antalya ikinci on bir Mayıs iki bin yirmi beş tarihlerinde güreş sever halkımızı Er Meydanı'na
Yetersiz hissettiği rakipler için çok iyi ama kendime göre diyor, diyor, kıyaslıyor.
Kendisini kendisiyle, önceki haliyle kıyasladığı zaman
davet eden
Evet.
Doktor Kumluk
biraz daha isteksiz olduğunu hissetmiş demek ki ustamız Ahmet Taşçı.
yine bugün burada G Y M of Legends
Bu arada eski e, eski meydan başhekimi, eski pehlivanlardan Gebizli Fahrettin Pehlivan amcamız, Gebiz Sulama Birliği eski başkanı Muhammed Toy amcamız da ata dostumuz bizleri izliyor.
pehlivanı Güler Antalya
Kucak dolusu selamlar. Hüseyin Laçin de Atatürk Devlet, Devlet Hastanesi'nde memur Osman Kan'a başarılar diliyorum diyor.
madalyalarını bu güzel
Hüseyin Laç, Hüseyin Laçin kardeşimize de ben buradan selam söylüyorum. Ee, yağlı güreşçi olsun, seyircisi olsun, devlet hastanesinde bir gördüğü zaman bir derdi var mı, nasıl yardımcı ol- olabilirim diye elinden geleni yaptığını çevremizden duyuyorum, ben de biliyorum.
Sağ olsun.
O yüzden kendisinden de Allah razı olsun. Her zaman yağlı güreşin içerisinde, işinin başındayken yine yağlı güreşteki tanıdığı çevresine her yerde yardımcı olmaya çalıştığı için kendisine çok teşekkür ediyorum ben.
Bir ihtar aldırdı rakibine Orhan Okulu.
Evet, pehlivan, pehlivanlarımızın madalyalarını takdim etmek üzere bu güreşlerin yapılmasında gerçekten emek harcayan Antalya Elmalı Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Hasan Aydın'ı er meydana davetimi arz ediyorum.
Şu an üstün güreşen taraf Orhan Okulu.
Orhan Okulu tabii çok beklemeyi sevmeyen, devamlı kafasına basıp gerdanlayarak rahatsızlık verdirmeye çalışan bir sporcu.
Rakibini azaltma sürekli başladığı andan itibaren güreşe
Evet. İşte o rakibini azaltmak kelimesi çok kıymetli. Rakibini yıpratmak, rakibini eritmek, rakibini küçültmek değil mi?
rakibini yıpratıp güreş güre, evet güreş güreştiği süreci, süreyi boşa harcamayan e, baş pehlivanlardan Orhan Okulu. Yani rakip boşa harcamıyor. Rakibini azaltıyor, azaltıyor, gücünü alıyor, gücünü ala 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 en sonunda yenip geçiyor.
Evet.
Ki ona karşılık olarak olan gücünle yüzde yüz karşılık vermek daha mantıklı bence. Başlar başlamaz.
Bakın şu an e, tam kazığı vurmuştu, paçayı da vurmuştu. Kafasına doğru daha da çok rahatsızlığını arttırmaya çalıştı. Birden tehlikeyi sezdi çünkü keçi dikmesi oyununu da iyi yapan bir başpehlivan Orhan Okulu. Osman Kan hemen kalktı. Doğrulmak istediği zaman da kuvveti yerinde Osman Kan'ın hemen kalkabiliyor.
Tabii. Mücadeleye geri dönebiliyor.
Evet. <clears throat> Ama tabii ayakta bu şekilde Orhan Okulu ayrı eritiyor. Alta düşürünce de Orhan Okulu ayrı eritiyor. Şimdi affedersiniz yukarı tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal derler ya eskiler. O bakımdan Orhan'la ayakta güreş yapmak eğer savunmaysa çok zor. Altta da arkasını beklemiyor geçip.
Evet.
Rahatsızlık veriyor.
Altına bazen derler ya, alta yatayım, dinleneyim biraz. Pişman eder. Orhan Okulu gibi yağlı güreşin kısmet kullanan güreşler pişman eder alta düşen insanı.
Evet. İyi de kafasına çöküyor Serhat Gökmen gibi.
Evet. Ya sadece kafayla bağlantılı değil. Kafa boştaysa oraya çöker. Orayı kolluyorsa güreşi kasnağa yapışır. Orayı kolluyorsa kafayı çeker. Sürekli bir yerlerden müdahale ederek rakibini adeta azalta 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 tamamen azalttıktan sonra ne yapacak rakip? Yatmak zorunda kalacak. Ayakta mücadele gücü kalmadığı için. E, güçsüz bir rakibi altına aldığı zaman da Orhan Okulu gibi iç kazığı, dış kazığı, sarma kleyi, keçi dikmesini çok iyi yapan bir pehlivanın altına da güçsüz bir şekilde yattığın anda yenilirsin.
Mehmet Yeşileşir heybetli olduğu için atçılık hüneri de çok iyi. Bakın burada ipledi. Bu tabi e, Osman Kan'ın aleyhine gelişen bir durum. Çünkü ipleyince daha da böyle hep ipleri eline aldı derler ya, öyle bir deyim vardır ya. İşte bu da evet, teslim etmeyeceksin.
İpleri teslim etmeyeceksin rakibine.
Paçayı teslim etmek bir tehlike ise ipleri teslim etmek beş tehlike.
Evet.
Çünkü ne kadar çok gerdirsen de e, kurtaramıyorsun.
Ama burada sporcuların, özellikle genç pehlivanlar bizi izliyor. Tek elle, iki elle kavramamak lazım. O da tehlike. İpleri dört elle kavramak lazım değil mi?
Evet, evet.
Dört parmakla.
Tek parmakla iplediğin zaman ipler çok biraz plastik olduğu için e, kemiğe kadar kesebilir.
Tehlike. Kesebilir bir şekilde tabii. Evet.
Bunu gördük, yaşadık yani. Çok güreşçi de gördük.
Çok sarma küreği tam anlamıyla dört başı mamur becerebilen bir sporcu değil Orhan Okulu.
Çünkü boyu çok uzun olmadığı için sarmayı çok rahat takamıyoruz.
Evet.
Kısa boylu.
Bakın Tahir abi böyle kafaya basıyor. Nasıl rahatsızlık veriyor Osman Kan'ı görüyorsunuz değil mi? Yani bunalttı Osman Kan'ı. Ee, or, iyi bir Orhan, sakatlanmamış, formda bir Orhan rakipleri için çok tehlike. Şimdi uzanıyor orada ayrı, bakın şu an sarma küreden, zaten sarma küreden çevirmekten ziyade eritmeye, azaltmaya yönelik hamleler bunlar. O hamleye öyle dayanmak kolay değil.
Bir dakikasını boşa harcamayan bir Orhan Okulu izliyoruz. Her hamlesinde, her hareketinde bir sebep var.
Evet. Şu an sağlık ekibi imdadına yetişecek gibi. Çünkü Osman Kan çok bulandı.
Teşekkür ediyoruz.
Normal sürede beş dakikayı geçmemesi lazım.
üç dakika, üç dakika diye biliyorum değişmediyse sakatlık.
Şey beş dakika, puanlamada iki dakika. İşte bu beş dakika da biraz e, soluklandırabiliyor.
İşte onun için genellikle bunalmış, gücü azalmış, e, takatı kalmayan pehlivanlar sakatlanmış, nefes almak için, yenilmemek için sakatlanma numarasını yapabiliyorlar.
Evet, evet. Yani o boşluktan faydalanabiliyor.
Tabii bunun önüne geçemezsin. Gerçekten de sakatlanmış olabilir çünkü. Ama izlediğimiz kadarıyla Osman Kan kolay kolay pes eden bir baş pehlivan olmadı da şu ana kadar. Kendini sakladığı, gizlediği bir yer olduğunu düşünüyorum. Puanlama bölümüne kalırsa bu patlayıcı kuvvetimi kullanıp Orhan Okulu'yu bastırıp işi bitiririm diye düşündüğünü tahmin ediyorum. O yüzden ayakta mücadeleyi fazla benimsemiyor. İdare ediyor gibi hissediyorum. Ama idare ederken de tabii çok şey kaybediyor, güç kaybediyor.
Osman Kan.
Güzel bir final karşılaşması izliyoruz Tahir abi. Ee, buradan genç pehlivanlarımızın da çok öğreneceği ee, yerler var.
Evet.
Özellikle Orhan Okulu için hiç boş durdurmuyor. Devamlı aralıksız rakibine hücum ederek, saldırarak, yağlı güreşte saldırmak daha benim hoşuma gidiyor terminoloji olarak.
Evet.
Rakibini bunaltıyor. Zaten rakibini bunaltmazsan ee, hararetini çıkaramazsın. Hararetini çıkartman için de o ee, sağlık ekibini çağırdığı zaman da tam sağ tarafa yanaşıp suyu engellemek gerekiyor ki bu çok önemli.
Kıran kırana geçiyor.
Evet.
Burada hakem heyetinin de uyanık olması gerekiyor. Değil mi?
Evet.
Sadece Osman için değil, tüm güreşçiler için.
Tüm güreşçiler için bahsediyoruz.
Doktorun orada hızlı karar vermesi gerekiyor.
Aziz seyircimin kocaman alkışını bir dakikadan sonra.
Şu an çok sevdiği bir pozisyon Orhan Okulu'nun, sürerek böyle açık düşürmeyi çok sever. İyi toparladı. Bakın Orhan Okulu'dan kasnak paçayı sürerek böyle kurtulmak her baba yiğidin harcı değil.
İlk, evet ama
Ve karşı paçayı da aldı. Az önce Özkan Yılmaz'a yaptığı hamleyi yapacaktı. İzin vermedi.
evet. Evet. Osman Kan'ın kasnağı teslim etti eyvallah. Paçayı da teslim ettiğin zaman bu duruma düşer.
Evet.
Kim olursa düşer. Birini teslim edersen öbürkünü etmemen lazım. Çünkü iki taraftan güç kazanıyor rakip. Hem kasnağı sıkı tutmuş hem paçayı. Sadece sürmek kalıyor. Dengesi düşersin. Tabii ki
Tahir abi burada e, patlayıcı kuvveti çok iyi. Hemen çözdürebiliyor ama dayanıklılık konusunda e, Osman'ın kendini arttırması gerekiyor değil mi?
ne, ne kadar dayanıklı olursan ol, ne kadar patlayıcı gücün olursa olsun kaçarak, alta yatarak kazanamazsın.
Dayanıklılık eksikliği var diye düşünüyorum.
Madem patlayıcı gücümüz var, madem kondisyonumuz iyi, neden biz defansa çekiliyoruz ki? Bunları hücum ederken kullanalım. Rakibi eksilelim en azından yenemezsek.
Farkında mısınız? Ki farkındasınızdır. Orhan Okulu puanlamaya götürmek istemiyor rakibini. Osman Kan da kendini puanlamaya götürmek için hamleler yapıyor.
Bu şunun ortaya koyuyor. Şunu Orhan Okulu ben yenmeye odaklandım. Bunun ispatı bu Orhan Okulu'nun. Yani puanlama ya da şurada yeneceğim, burada yeneceğim değil. Ben güreşeceğim, hangi oyun, hangi pozisyon denk gelirse rakibimi yeneceğim diye güreşe giriş benimsemesi bu.
Evet.
Yani puanlamaya gideyim, puanlamada kazanayım dediğin zaman oraya kadar gidemeyebilirsin.
Yine Ankara'dan Profesör Doktor Hilmi Ünsal hocamız bizleri izliyor.
Evet, bir adet
Orhan Okulu yine geri vitessiz demiş.
protokol.
Eniştem Kayseri'den bizi izliyor. Rasim Aslan'a da selamlar. İyi yolculuklar diliyorum.
Bugüne kadar Orhan Okulu'yu deste boyundan şu ana kadar çok izledim. Hiçbir zaman Orhan Okulu'nun puanlamaya götüreyim dediğini, puanlamaya kalsın güreş diye kıyı idare ettiğini, güreşin kıyıya kaçtığını görmedim ben.
Şimdi bu şekilde Orhan'a karşı da herkes savunma yapamaz Tahir abi. Olaya bu perspektif açıdan da bakmak gerekiyor.
Osman,
Yani e, sağlam diri, hani bazen ölüsü yeter. Kemik gibi çevrilmiyor, yumuşatamadım adamı dersin ya, Osman da o gibi. İyi gömüldü yani Orhan ama iyi dayanıyor.
Osman Kan. Evet. Evet. Osman'ın yumuşak, çok sert değil vücudu. Esnek olduğu için.
Ya sert derken şey, eritemedim yani o anlamda.
Tabii, hayır, esnek olduğu için.
Evet.
Eğer çok sert fiziğe sahip olsaydı Osman Kan, bu ezilmelere, bu yıpranmalara dayanamazdı. Esnek olduğundan dolayı bu ağırlığı dağıtıyor vücut esnekse. Çok. Ne oluyor? Nefes olarak, kondisyon olarak yoruluyor. Patlayıcı gücünü kaybetmiyor. Gençlik de var. Genç olmanın avantajlarıdır bu. Yeniliyorsun kendini. Çabuk yeniliyor. kırk beş yaşındaki bir güreşçi bu pozisyonlarda kendisini yenileyemez. Çok zaman alır yenilemez. Güreş içerisinde devam ederken otuz saniyede bir dakikada kendisini toparlaman için genç olman lazım ve çalışmış olman lazım.
Şimdi ta, e, Orhan Okulu'yu güreşe gömülüyor, güreşe giriyor, hiç durmuyor. Devamlı sağdan soldan güreş arıyor. Ama bunu da öyle de böyle tereyağından kıl çekercesine
Bak.
kurtaran bir Osman Kan var Tahir abi.
Evet, hepsini oyunlardan kurtuluyor. Bak Orhan Okulu şimdi ne yaptı?
Ayağını üstü attı, arka paça, o her şeyi deniyorsun.
Her şey.
Yani pozisyonun, o anki pozisyona göre ne yapabilirim? Bunu da yağlı güreşi bilirsen denersin. Bilmezsen orada ne yapacağını bilemezsin. Bildiğin oyunun pozisyonunu ararsın. Hiç pozisyon aramadan hangi pozisyonda olursa olsun mutlaka bir silahı var orada. Kullanacağı oyunu var. Alttan kalkıp kurtulup bütün gücüyle Orhan Okulu'ya dalıp bastırırsa güreş dengelendi burada. Yani Orhan Okulu'yu Osman Kan dalıp bastırırsa güreş dengelendi, hatta psikolojikmen Osman Kan öne geçer. Tabi o güç kaldı mı vücutta?
Evet. Bakın şu an yine ip, e, ipledi. Dikkat buyuruyorum sevgili izleyiciler. Ee, paçalamadı, ipledi. Şu an tam var ya keçi dikmesi oyununa müsait. Çünkü tam ipledi ya, artık boşandırmaz da.
Ama ip sabit durmadığı için biraz gevşek.
Evet.
Keçi dikmesinde sünebilir o ip.
Riske girebilirmiş.
Evet. Kayabilir orada. Ha, şimdi evet.
Evet. Az önce söylemiştim, gördünüz mü?
Evet. Aya, ayağı kafasının önüne koydurduğu anda tehlike.
Evet. Kes yani gelmekte de gelmekte olan keçi dikmesi oyunu ve burada tatsızlık olmasın.
Bak şimdi
Sakin Osman, aman. Evet.
koymaz, iş orada bitti.
Hemen attı. Bakın.
Kafayı çıkaramadı oradan.
Çıkaramadı. Çok güzel bir zamanında sıcağı sıcağına hamle yaptı.
beş saliselik uyumak demek. beş salise olaydan koptuğun anda olay bitti.
Evet. Kesinlikle.
Kafaya
Bir kez daha izliyoruz. Bakın sevgili seyirciler. Hemen bunu anlatayım, söz vereceğim. Ayağını orada çok güzel kafadan çıkaramadı ve beklemeden de ben atıyorum demeden hızlı bir şekilde aktardı keçi dikmesi oyunu. Bu oyun Orhan Okulu'nun alt boylarda da çok yapmış olduğu, sevdiği bir oyun. Keçi dikmesi oyunu sevgili seyirciler. Tahir abi buyurun.
burada şimdi ayağa koyduğunda Orhan Okulu'nun ayağını tutmak e, Osman Kan'ı aldattı.
Evet.
O ayağı oraya soktuğunda kafayı kurtarmaya gitseydi, ayağı tutma hamlesinden boşa çıkarsaydı belki Orhan da açık düşebilirdi o.
Boşaltabilirdi hamlesini diyor. Evet. Bir kez daha. Ee, bir röportaj yapacağız. Ee, mikrofon hazır mı?
İşte burada orada Orhan Okulu keçi dikmesinden, paçadan, kasnaktan kaldırırken ayağa hamle yapmayı düşünmek yerine kafayı çıkarmayı düşünseydi.